Aha, mesaj geldi, mesaj geldi.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk, ne yaptın?
Bugün ne yaptım biliyor musun? Senin kredi kartını aldım, elbise, ayakkabı, çanta aldım, 10.000 TL tuttu.
Devollu.
Valla.
Kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarım.
Hayatım, ne yapıyorsun? Ütü mü yapıyorsun?
Yok. Un aldım, kadayıf tökürem, yiyirsen. Tövbe estağfurullah. Ne yapayım, ütü ütülürem, ütülemirsen ya.
Anladık. Bunu ne taşıyorsun yanında?
Devlet malıdır efendim. Belediyeden üstüme zimmetli. Kaybedersem ödetirler vallahi.
<laughs> Demek teklifimizi kabul etmiyorsun ha?
Yapamam efendim. Kovarlar sonra belediye.
Kim o?
Kapıcı. Merhaba bılık, çöp var mı?
Anne, çöp var mı? Var var. Varmış, sağ olun.
Allah Allah.
İngilizceden takdirname. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez. He, how are you, ne var you? Sen meleklere men rabbüke diyecek, onu mu diyeceksin? Yazık ya.
Varsa versin, bize bir sadaka, Allah ne muradınız varsa versin. Şşt! Gel lan buraya. Otur şuraya. Ne iş yapıyoruz lan biz burada?
Dilencilik.
Niye o zaman para vermiyorsun lan?
Yanımda bu kadar var.
Bırak o zaman. Defol. Gidebilirsin.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan? Zaire'nin Cumhurbaşkanı ben miyim?
Zaire'nin Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Clay'dir.
Clay, evet.
Arabanız çok güzel.
Evet ama bıktım bu arabadan. Değiştireceğim.
Fakat neden? Nesi var?
Her ay bir araba değiştiririm.
Aa, bak. Ulan senin şu sıfatını yanlışlıkla İsrafil görse kıyamet alameti zanneder gider sur borusunu üfler.
Fena gömdü fena.
Bir anda geldi ha, bir anda geldi söyledim ben.
Lan şu sıfata bakın, benim diyen ateist şükür namazı kılar lan, bir de gelmiş.
Oğlum sana bir soru soracağım. Trafikte arabası olmayıp da yaya yürüyenlere biz ne ad veririz?
Fakir fukara.
Fakir fukara mı?
Baba, bugünkü hesap.
30 Marlboro. 250 lira çaldın değil mi? Eşşoğlu eşek. Hırkız. Kime çekmiş bu oğlan?
3.
Üç tane saksı var. Baştakini eş. Eş, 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 eş. Orada bir anahtar var. Buldum. Buldum. Fışkı buldun. Ortadakine girmiş ama ne eş? Eş, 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 eş. Buldum. İle hemen köşede dipte sandığım var. Sandık var. Kızlık sandığı. Onu aç. Aç. Açtın. Üstünde üç kat naylon var. Onları kaldır. Katlama. Şey olmasın, kırılmasın. Bir de kenara koy. Koydun. Ortada bir tane bohça var. Onu kaldır. Bir de köşeye koy. Toz olmasın diye. Onu da içine bir 40 katlı çeyizlik bohça. 40 kat, 40 kat. Onu al tek tek katla koy. Aç katla, aç katla, aç katla, aç katla. Geldik son bohçaya. Paraya. Onu da aç. Açtım. Orada bir tane Kur'an-ı Kerim var. O beni çarpsın 5 kuruş para yok. Vallahi.